Havaların ısınmasıyla birlikte yaz meyvesi olan erik tezgahlarda görücüye çıkmaya başladı. Erken hasat olan erik paket halinde satışa sunuluyor. Elimde görmüş olduğunuz bu paketin içerisinde on adet erik var. Tanesi otuz lira, kilosu ise üç yüz liradan satışa sunuluyor.
Fiyatlar yeni çıktığı için tabii ki biraz yüksek geliyor ama yine de tercih edilmesi gerekiyor. Erik yaz meyvesi yeni çıktı. Fakat bir iki hafta içinde zaten fiyatı düşer. Biz de kilo kilo, çıtır çıtır, şekil şekil yiyebiliriz bunları.
Siz aldınız mı?
Aldım, üç tane aldım.
Bu paket e, erik olarak otuz lira. E, otuz lira Mersin Silifke'den geliyor. Direkt e, dalından direkt tezgahlara geliyor erik. İçerisinde on adet var. on adet erik var içerisinde. Fakat e, bu erik bir haftaya kadar otomatikman kilo olarak düşebilir yani. Şu anda yeni çıktığı için, yeni ürün tezgahlarda bulunduğu için e, bu para. Yani bir hafta sonra erik daha da düşer yani, bollanır yani. Şu anda ilk çıktığı için fiyatlar böyle. E, bunu herkes alabiliyor mu? Misal alamıyor. Ya e, hamileler, hasta, canı çeken yani, canı çekenler alıyor.
Peki şu an e, satış durumları nasıl? Vatandaşların talepleri ne yönde?
Valla e, yeni çıktığı için özenç var bizim halkımızda. Özenç olduğu için e, hepsi alma imkanları doğuyor. Fakat e, alabilen alıyor, alamayan alamıyor yani. Hani bütçesine göre herkes yani. Ama hamile olduğu zaman yahut da e, hastası olduğu zaman iste, şey olduğu zaman istek daha fazla oluyor yani.
Yaz meyvesi erik artık tezgahta yerini almaya başladı. Paket halinde satılıyor. İçerisinde on adet ve otuz liradan satılıyor.
Evet.
Nasıl buldunuz fiyatları?
Valla fiyatlarımız makul zaten. Bursa'nın süper manavı aynı zamanda Kanalboyu'na ve Soğanlıköy'e hizmet ediyor. Bursa'nın ne bileyim popüler e, zengin iş adamları da geliyor buraya alışverişe. Valla biz memnunuz. Ben karşıda oturuyorum. Torunla beraber gelip gidiyorum buraya. Meyvelerimizin her çeşidini taze taze bulup yiyoruz zaten. Konu komşumuzla erik de alıyoruz, karpuz da alıyoruz.
Siz erik aldınız mı?
Dilim dilim karpuz da alıyoruz aynı zamanda. Ondan sonracıma e, bu Almanya'ya da gittim ben. Böyle bir manav görmedim. Avusturya'da, Yunanistan'da. İnanın Bursa'mızın en süper manavı ben bunu görüyorum zaten Misili manav olarak. Yani biz memnunuz. Teşekkür ederim böyle bir mahallemize böyle bir hizmet verdikleri için.
Fiyatlar şu anda iyi durumda. Erik canımız istiyor tabii. Ama birazcık orta Hallere fazla fiyatı. Ama mevsimine göre iyi yani.
Çok güzel. Torunlar istiyor. Biz de mecburen alıyoruz. Marketimiz güzel. Bu, daha bundan iyisi can sağlığı.
Fiyatları nasıl buldunuz?
Fiyatlar normal. Bizim burada bu semte gidiyor bu fiyatlar.
Valla fiyatlar tabii ki de uçuk ama sadece bize göre değil, herkese göre uçuk. Yani bunu alan da memnun değil, satan da memnun değil maalesef.
Ama manavımız kaliteli.
Ama evet, hep alışverişimizi buradan yapıyoruz.
Yok, almadım ama fiyatlar şu an çok yüksek yeni olduğu için. Yeni çıktığı için, yeni ürünler olduğu için. Zamanla düşmesini bekleyeceğiz. Öyle denemeye başlayacağız inşallah.